Nasıl özellikler bildiğiniz gibi değil. Hamamın da bir dışarı kısmı vardır. Nemli ve soğuk. Sonra önce yavaş yavaş içeriye giriyorsunuz. Orta kısım geliyor, sıcak ve nemli. En içerideki kısımda sıcak ve kuru. Yavaş yavaş, asla bedeniniz birdenbire hamamın en sıcak tarafına geçmiyorsunuz. Bedeninizi hazırlıyorsunuz. Vücutta birikip atılamayan birçok maddenin atılmasında önemli bir yol. Nasıl yıkanılacak, ne kadar kanılacak, kim, hangi şikayetimizde hamamın neresinde daha çok kalacağız? Şişmanlar nerede kalacak, zayıflar nerede kalacak, nasıl yıkanılacak, neler atılacak, bütün onlar ve bu kurallara uyulursa hamam size şenlik verir, gücünüzü, kuvvetinizi çıkarır, yorgunluğunuzu giderir, vücudunuzdaki kokuşmuş gıdaları attırır. Süresini uzatmamanız lazım. Eğer uzun bir zaman o sıcak yerde kalırsanız ruhunuza ve gönlünüzü uzatılmazsa ferahlatır, uzatılırsa da sıkıntı verir. Hamamın özellikleri de mesela eğer şişmanlamak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Zayıflamak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Doktor aç karnına hamama girip, hamamda yıkanıp, biraz fazla sıcak tarafta kalıp, çıktıktan sonra bir şey yemeyip bir müddet yürürseniz zayıflarsınız. Ama şişmanlamak mı istiyorsunuz? Eskiden biliyorsunuz çok önemlidir şişmanlamak. 1 gram et işte 1000 ayıp örter derler. Dolayısıyla yemek yiyeceksiniz, tok karnına hamama gireceksiniz, çıktıktan sonra tekrar yiyeceksiniz vesaire. Dolayısıyla bir sürü bilgileri burada anlatıyor. Kaplıcalar, ılıcalar çok önemli ama kim gidecek, hangi hastalıkta, ne kadar süreyle? Öyle gezmek için, eğlenmek için kaplıcayı asla tavsiye etmezler. Ağrılarda, kronikleşmiş ağrılarda, felçte, cilt hastalıklarında kaplıcalar, eğer siz hasta olmadığınız halde kaplıcaya giderseniz mizacınız bozulur. O sağlığınıza şey yapar. Soğuk su banyosu yaşlılara, çocuklara tavsiye etmezler. Diğerlerine de çok soğuk olmadığı zaman öğlen sıcağında soğuk su, yani deniz banyoları organlara kuvvet verir, bedeni güçlendirir, ruhu ferah eder, neşe verir diye geçiyor ve böylece bir özet.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.